Çocukluğumda yaşadığım bu anı, o zamanlar on on iki yaşlarındaydım. Hala aklımdan çıkmaz. O gün köyde çobanlık yapıyordum. Güneş tepede yavaş yavaş yükseliyor, ortalık iyice ısınmaya başlıyordu. Sabah saat on civarıydı. Sürüyü biraz uzak bir alanda otlatmaya götürmüştüm. Karnım guruldadı. Biraz mola vermek istedim. Bir ağacın gölgesine oturdum. Yanımda getirdiğim ekmeği, peyniri çıkarıp kahvaltı yapıyordum. Etrafı izlemeye koyuldum. Huzur verici bir sessizlik, hafif esen rüzgarın sesine karışıyordu. Sürünün arasından birkaç koyun da otlamaya devam ediyordu. Tam o sırada bir şey dikkatimi çekti. Daha önce bu bölgede çobanlık yapmama rağmen ilk defa fark ettiğim bir mağara girişiydi. Küçük bir delik gibiydi. Çok belirgin değil ama bir o kadar da gizemliydi. İçimdeki merak duygusu beni harekete geçirdi. Bu zamana kadar nasıl fark etmedim diye düşündüm. Yavaşça yerimden kalkıp mağaraya doğru yürüdüm. İçerisi ne kadar derin diye düşündüm ama dışarıdan pek büyük görünmüyordu. Yine de içim kıpır kıpırdı, merak ağır basmıştı. Mağaranın ağzına geldim. Giriş oldukça küçüktü. Sürünerek ancak girebilirdim. Bir an tereddüt ettim ama sonunda kararımı verdim. Yavaşça mağaranın içine doğru sürünmeye başladım. İlerledikçe mağara içi serinliyordu. Birkaç dakika süründüm. Mağara beklediğimden daha uzun bir tünel gibiydi. Tam o sırada ileride, karanlıkta iki tane kırmızı ışık gibi bir şey gördüm. İlk başta gözlere benzettim. İçim ürperdi. Korkuyla durakladım. Ne yapmalıyım diye düşündüm. İçimden geri dönmek geldi ama sanki bir şey beni o ışıklara doğru çekiyordu. Dayanamadım, yavaşça yaklaştım. Kalbim küt küt atıyordu. Elimi o kırmızı şeylere doğru uzattım. Elimle dokunur dokunmaz birden yumuşacık pamuk gibi bir his geldi. Bir an beynim durdu ve gözlerim karardı. Bayıldığımı fark ettim. Uyandığımda ise dışarıdaydım. Gözlerimi açar açmaz güneş batmak üzereydi. Uzaklardan akşam ezanı sesi geliyordu. O kadar şaşkındım ki nasıl dışarı çıktığımı hatırlamıyordum. Hemen toparlanıp korkuyla sürüyü de toplayarak eve koştum. O gece olanları düşündükçe uyuyamadım. Ertesi gün arkadaşlarım Ali, Mehmet ve Hüseyin'e anlattım. Onlar da meraklandı. Hep birlikte tekrar gitmeye karar verdik. Bu sefer hazırlıklıydık. El feneri, ip ve biraz daha cesaretle mağaraya doğru yola çıktık. Mağaranın girişine geldiğimizde önce Ali, sen önden git, biz peşinden geliriz dedi. Ben de öne geçip tekrar mağaraya sürünerek girdim. Kırmızı gözlere benzeyen yere doğru ilerledik. Bayıldığım yere varınca bir şey fark ettim. Hemen önümde birkaç santim daha gitsem kocaman bir çukura düşecekmişim. Ve iyi ki o kırmızı şeye dokunup bayılmışım. Yoksa çukura düşüp ne olacağını bilemiyorum.
Çukur çok derindi ama içimdeki merak hala bitmemişti. Arkadaşlarıma ipi belime dolayın, beni aşağı sarkıtın dedim. Biraz çekingen baktılar ama sonunda beni salmaya başladılar. Neredeyse yirmi metre ip vardı ama çukurun dibi hala görünmüyordu. Aşağı inemeyince yukarıdan taş atmalarını istedim. Arkadaşlar yukarıdan taş attılar ama o kadar derindi ki ne taşın sesi geldi ne de dibine indiğini görebildik. Sonunda pes ettik. Arkadaşlar beni yukarı çekti. Aşağısı sonsuz gibi görünüyordu. İçimizde bir gizem kaldı. Mağaradan çıkıp eve doğru yürürken hepimiz suskunduk. Bir yandan yaşadıklarımıza inanamazken, bir yandan da bu mağaranın sırrını çözmek istiyorduk. Ama o gün korkularımız galip geldi. Bir daha oraya gitmeyi kimse göze alamadı. O gün yaşadıklarım hala zaman zaman aklıma gelir.